Raporlu Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Yanımda kimse yok. Dediğim gibi Skype'ınızı aşağı yazabilirsiniz. Arkadaşlar yarın Sinop'a gideceğiz. O yüzden videolarımız hazır, merak etmeyin. Of, çok pis şeyler aldım. Şuraya doğru koşacağım. Kendi rotama doğru yani. Bu chest'ten güzel şeyler çıkıyor. Nerede lan o chest? Abi yapma abi. Yapma ya. Arkamda kimse yok mu diyecektim. Abi yine de kimseye karışmak istemiyorum. Of, çok güzel şeyler çıktı yalnız. Direkt bana TP'lenecekler. O yüzden şunu çıkartacağım ya. Direkt bana fokuslanacaklar çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar Survival Games'in kaçıncı, 7 mi 8 mi 9 mu tam bilmiyorum. Yani 7 olması lazım. Evet, 7 olması lazım büyük bir ihtimal. Arkamda birisi var mı? Birisi geliyor galiba. Tam göremedim, aşağıda birisi var. Şuradan bir yere çıkılıyordu ama hatırlamıyorum yani. Pek hatırlamıyorum. Neyse. Arkadaşlar biraz kasıyor, kusura bakmayın. Normal o da. Size akıcı gelebilir. Yani video. Size gelir ama bana gelmiyor arkadaşlar. Herkese gelmez daha doğrusu. Bütün bilgisayarlara gelmez. Yani en çok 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 az da olsa var, bende var. Bende çok azın biraz üstünde var. O da lag, biraz lag, biraz da kasıyor yani. Fazla kasıyordu. Game Booster falan yükledim. O şey yükledim. Siz söyleyin. Optifine. Öyle daha iyi yani. Daha kaliteli. Bir de Rames Boğaz mi öyle bir şey, bir program var. Ve stick yok. Evet, çok iyi. Çok iyi. Stick yok. Akla bak ya. Şunları oğlum buraya baktık ya zaten. Ne yapıyorsun ya? Şuradan bir stick. Arkadaşlar benimle video çekmek isteyenler Skype'ını aşağı yazabilir. Facebook'tan hala yazıyorlar ya. Lan oğlum videonun altına yazın.
Yani şey yapıyorlar da açık oynuyorlar abi. Ana, işte buraya gitmeyecektim ya. Uzaklaşınca hep böyle oluyor. Şu Mineplex'te şunu sevmiyorum abi. Saçma sapan bir şey. Geliyoruz, öldürüyor bizi. Çok saçma arkadaşlar. Ciddi anlamda saçma denilecek kadar. Şimdi gidip çalışma masasında şey yapacağım ya. Neredeydi o? Neredeydi o? Neredeydi? Neredeydi? Ortaya gidelim bence ya. Şöyle şunları da giyelim. Şunu şuraya. Ve yaklaşıyor bu sesi. Şuradan hemen alacağım. Gelecek bak. Ama gelmiyor. Kaç kişi kaldık ve Türk yok yine. Mineplex'e az Türk oluyor genellikle. O ses duydum. Abi çalışması lazım. Çalışma, çalışma, çalışma. Balta da fırlatabiliyorsunuz bu arada Mineplex'te bildiğiniz üzere. Ha, burada kesin bir şey vardı ya, hatırlıyorum. Of büftek. Of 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 of. Bak bunları unuttum ben ya. Yemeğimiz yine de az arkadaşlar, belli olmaz. Aha çalışmaz. Hadi inşallah arkadan kimse gelmez. Evet, gelmiyor. Şimdi oraya gider, bak buraya gittiğim an şey gelecek. Neydi o ya? Ama şunları at gitsin ya. Bence de at gitsin. Evet. Biz ortaya doğru yol alalım da orta neresiydi? Buluruz inşallah. Armor lazım arkadaşlar bize. Armor lazım. Şu köprüden geçtikten sonra ortaydı sanırım. Bir de yay, olta çıksa yeter ya. Yay da pek önemli değil benim için yani. Ya önemli tabii ki de. Oltayla yakın mesafede daha iyi öldürebiliyorsunuz. Yaydan yakın mesafe bir şey yapamıyorsunuz ama uzak mesafe yapabiliyorsunuz. Böyle niye sessiz konuştuğumu ben de bilmiyorum şu an. <laughs> Lan. Burada bir şey yok mu? Boşuna çıktık. Fakir yaptılar biz. Fakir fakir. Birisi çıktı galiba, evet. Lan çıkış nerede lan? Heh. Türk var mı item olan?
TM start deathmatch 60 saniye, evet. Evet, hemen bir chest'ten armor çıkarmamız lazım yani. Hangi chest olursa olsun. Evet, çıkartamadık. Şu an çok kötü durumdayız diyebilirim. Şu eve hızlı koşacağım. Evet, işte bu. Hemen koşacağım, hemen hemen hemen, hızlı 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 hızlı. Tamam olsun, balta da candır. Hemen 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 hemen. Hemen. Bunun kapısı nerede ya? Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Çabuk bunu. Allah, dolanıyoruz 2 saattir ya. Of. Aldım son anda galiba. Aa, bir boka yaramıyormuş. Ama balta yarıyor. Tamam olsun. Şunu da şöyle koyacağım. Evet, onların durumu kötü galiba. Baltayla yaklaştırmalarını önleyeceğim arkadaşlar. Ve de makro. Arkadaşlar böyle şerefsizler var. Menziline bile giremiyorsunuz arkadaşlar. Ve de gördüğünüz gibi adam balta attı bana. Arkadaşlar şu makro mesafesine bile giremiyorsunuz ve ona ihanet yaptı. Oh, mis gibi oldu gerizekalı ya. Gebersin. Arkadaşlar bunu banlattırmaya çalışacağım. Arkadaşlar böyle makro şerefsizleri var. En sonunda bana makro aldıracaklar bayramdan sonra ama almayacağım tabii ki de. Bunun gibi şerefsiz olamam ben. Allah. Bunlara sonuna kadar hakkımı helal etmiyorum arkadaşlar. Siz de helal etmeyin. Abone olmayı unutmayın. Yine makro ile karşılaştık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir hafta yokum ama videolarımız hazır. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi oyunlar.